ويولوه من يتولى ويعذبه عذابا أليما في الدنيا والآخرة.
Bismillahirrahmanirrahim. Abdullah bin Abdülazîz, 9. yüzyıldaki hadis alimlerinin meşhurlarından Ömeri ismiyle de tanınmıştır. Hicri 184, miladi 800 senesinde Medine-i Münevvere'de vefat etti. Arkadaşlar, Medine-i Münevvere'de vefat etmek çok büyük şereftir. Yani dünyada nerede ölmek en iyidir? Medine-i Münevvere'de ölmek en iyidir. Medine-i Münevvere'de insan vefat ettiği zaman onun medfun olacağı yer Bakiye'dir. Baki'ül Garkat. Yani hani onun üzerine bir şeref var mıdır bilmem arkadaşlar yani. Hazreti Ömer radıyallahu anh öyle dua ederdi. Allahümme rızukni şehadeten fi sebilik ve ceal mevti fi beledi rasulike sallallahu aleyhi ve sellem. Allahümme ey Allah'ım, ezberleyin bunu. Allahümme, Hazreti Ömer böyle dua ederdi. Allahümme ey Allah'ım urzukni, beni rızıklandır. Ya Rabbi beni rızıklandır. Neyle rızıklandır? Şehadeten fi sebilik. Senin yolunda şehitlikle rızıklandır. Ya Rabbi beni senin yolunda şehitlikle rızıklandır. Ya Rabbi bana şehitlik rızkını ver. Rızık ver bana, rızık. Ne rızık istiyorsun Allah'tan? Şehitlik ya Rabbi. Bana şehitlik rızkını ver ya Rabbi. Ve ceal mevti, ve benim ölümümü yap. Fi beledi Rasulike sallallahu aleyhi ve sellem. Senin peygamberinin beldesinde yap ya Rabbi. İnsanlar şaşırırlardı. Hem şehitlik istiyorsun hem de Medine'de vefat etmek istiyorsun. İnsan Medine'de niye şehit olsun ki yani? Medine'de ne olur da insan şehit olur? Değil mi? Hani Gavuristan'a gidersin, küffarla harp edersin, şehit olursun. Medine'de hilafet merkezi, yani Resulullah Efendimiz'in dibinde niye şehit olur, nasıl şehit olacaksın? Taaccüp ederlerdi. Hazreti Ömer radıyallahu anh Medine-i Münevvere'de şehit oldu. Allah'ım arkadaşlar şehadet nasip etsin. Yani Bakiya. Hani öylesine söylüyorum, öylesine derken anlayın demek istediğimi. Hani vefat edeceksin, İzmir'e mi defnedileceksin? Vefat edeceksin, Mekke-i Mükerreme'ye mi defnedileceksin? İzmir'e defnedileyim. Tamam. Vefat edeceksin, İstanbul'a mı defnedil? Vefat edeceksin, Mekke-i Mükerreme'ye mi? Neresi? İstanbul. Ama Medine-i Münevvere işin içine girince dünya bir tarafa, Medine-i Münevvere bir tarafa arkadaşlar. Medine-i Münevvere bir tarafa. Hicri 184, miladi 800 senesinde Medine-i Münevvere'de vefat etti. Yani dolayısıyla Baki'ye gittiğimiz zaman bu zatlar da hep arkadaşlar hep orada demektir. İbn Hibban, muhaddis, büyük alim, o yani bu zat için Abdullah bin Abdülaziz, o zamanının en zahidiydi.
Dünyaya düşkün olmayan abid, hadis ilminde sika, sika güvenilir demek. Sika bir terim olarak düşünün. Güvenilir sadece Türkçe manasını düşünmeyin. Sika bir terim, ıstılah. Sika yani güvenilir bir alim idi demiştir. Fudayl bin İyaz buyurdu ki Abdullah bin Aziz ile Abdullah bin Abdülaziz ile İbn-i Mübarek'in huzuruna gidip yanında bulunmayı çok seviyorum. Abdullah bin Abdülaziz bir de Abdullah bin İbn-i Mübarek. Bu iki zatın huzuruna gidip yanında bulunmayı çok seviyorum dedi Fudayl bin İyaz. Şuraya bak yani. Bu zat senin yanında bulunmayı seviyor. Subhanallah. Fudayl bin İyaz. Yani o da Beyazıt Bestami gibi bir zat, öyle düşünün, tamam mı? O bu zatın yanında bulunmayı seviyor. Subhanallah. Ebu Cafer el-Hıza, Abdullah Ömeri'nin bir gün büyüklerden birisinin şu sözünü naklettiğini bildirdi. Kur'an-ı Kerim'i çok okumalı. Çünkü Kur'an-ı Kerim okunup emirlerine uyulduğu zaman cennete götürür. Kur'an insanı cennete götürür. El-Kur'anu şafi'un müşeffa'un ve mahlun musaddikun femen cealehu emamahu kâlehu ilel cennet. Kim Kur'an-ı Kerim'i öne koyarsa, kim Kur'an-ı Kerim'i önüne koyarsa, kâlehu, Kur'an-ı Kerim ona komutanlık eder. Yani nasıl diyelim buna? Önderlik eder. İlel cenneti. Cennete önderlik eder Kur'an-ı Kerim. Kâlehu ilel cennet. Kur'an-ı Kerim onu cennete önderlik eder. Ve men cealehu halfe zahrihi, kim Kur'an-ı Kerim'i arkasına koyarsa sâkahu ilennar. Kur'an-ı Kerim onu arkadan cehenneme sevk eder. Kur'an-ı Kerim'i önüne koyarsan Kur'an-ı Kerim sana kıyadette bulunur, önderlikte bulunur, komutanlık yapar Kur'an-ı Kerim sana. Nereye götürür seni? Cennete götürür. Olur da Kur'an-ı Kerim'i arkana koyarsan Kur'an-ı Kerim arkadan ne yapar insanı? Allah muhafaza etsin, cehenneme iter. Ebu Cafer el-Hıza, Abdullah Ömeri'nin bir gün büyüklerden birisinin şu sözünü naklettiğini bildirdi. Kur'an-ı Kerim'i çok okumalı çünkü Kur'an-ı Kerim okunup emirlerine uyulduğu zaman cennete götürür. Abdullah Ömeri Hazretleri daima kitaplarıyla beraberdi. Daima kitaplarıyla beraberdi. Onları yanından hiç ayırmazdı. Bir esnafta oturuyor. O başka birisi daha var dışarıdan. Esnafın kendi adamı değil. Başka birisi daha var dışarıdan. Bir mevzu oldu. Bir mevzu oldu. Büyük İslam ilmihalinden bahsedildi herhalde. Hani ben tavsiye ettim ona. Nasıl olduysa yakın zamanda birisi bir kitap tavsiye etmiş ona. Çok eski olay bu ama. Yani 20 senelik olaydır belki daha fazla. Yakın zamanda birisi bir kitap tavsiye etmiş ona. Onu almış. Hatırlamıyorum. Diyelim ki 10 lira olsun. Ya diyor bana diyor kitap tavsiye ettiler. 10 lira verdim. Onu aldım diyor. Şimdi bir de bunu mu alacağım diyor yani ya. Ömrü boyunca bir topu söyleyin. Ha bir tane kitap almış adam. Ben diyor, dediler diyor aldım 10 lira verdim diyor onu aldım diyor. Şimdi bir de bunu ya.
Abdullah Ömeri Hazretleri daima kitaplarıyla beraberdi. Onları yanından hiç ayırmazdı. Mutlaka yanında bakacağı bir kitap bulunurdu. Mutlaka yanında bakacağı bir kitap bulunurdu. 5 dakika vakti oldu. Hop ne yapıyor? Kitap açıyor. Açıyor bakıyor. İki satır iki satırdır. Bir mesele bir meseledir. Onları yanından hiç ayırmazdı. Mutlaka yanında bakacağı bir kitap bulunurdu. Ona niçin kitapları bu kadar seviyorsun dediler. Bir de arkadaşlar yani o zamanla bu zaman aynı değil. Nasıl aynı değil? Arkadaşım şimdi kitap bolluk. Şimdi kitap bolluk. Şimdi kitap bolluk. O zaman kitap paha arkadaşlar. O zaman kitap paha. Kağıt şimdiki gibi değil, kalem şimdiki gibi değil, mürekkep şimdiki gibi değil. Elle yazılacak, kitap istinsah edilecek, çoğaltılacak. Kitap paha. Nerede şimdi? Şimdi her gün kitap alırsın. İstesen, istesen her gün kitap ne yaparsın? Alırsın. Arkadaşlar millet sigara içiyor değil mi? Bir sigara kaç para? Ortalama bir sigara kaç para? 55 lira. Arkadaşım yani 55 lira. 55 lira ince bir şey alırsın, 100 liraya bir kitap alırsın yani. İstesen her gün bir kitap alırsın. 2 günde bir kitap ne yaparsın? Alırsın. Ama o zaman öyle değil. Öyle olduğu halde kitapsız ne yapmıyor? Durmuyor. Hep yanında bir şeyler var. Ona niçin kitapları bu kadar seviyorsun dediler. O bunlara şu sözlerle cevap verdi. İnsana kabirden daha ibret verici, insana kabirden daha ibret verici ve daha çok nasihat eden bir şey yoktur. İnsana en çok ne ibret verir? Kabir ibret verir. İnsana en çok ne nasihat eder? Kabir nasihat eder. Bakarsan, düşünürsen. Yalnızlıktan daha emin bir şey yoktur. En emniyette ne zamansın? Yalnızken. Yalnızlıktan daha emniyetli bir şey yoktur. En güvende ne zamansın? Yalnızken. Yanında bir kişi var, risk. İki kişi var, daha daha risk. Üç kişi var, daha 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 risk. Yalnızlıktan daha emin bir şey yoktur. Kitap ise insana yakın ve samimi bir arkadaştır. Onun için kitapsız olmaz. Bir gün şöyle dua etti. Abdullah bin Abdülaziz bir gün şöyle dua etti. Ya Rabbi, sana büyüğümüz, küçüğümüz tövbe ederiz. Tövbemizi doğru kıl. Bizi tövbesine uymayanlardan eyleme Allah'ım. Ebu Münzir İsmail bin Ömer anlattı. Abdullah Ömer'i şöyle diyordu. Abdullah bin Abdülaziz lakabı Abdullah Ömer'i. Şöyle diyordu. İnsanoğlu gaflete dalarsa Allah-u Teala'nın emirlerini yapmaz ve yasakladığı şeyleri yapmaya başlar. İnsan gaflete daldı mı emirleri terk etmeye başlar, yasakları işlemeye başlar. İnsanlardan korkarak emri maruf, emri bil maruf ve nehy anil münker, yani iyiliği emredip kötülükten alıkoymayı, nehyetmeyi terk eder.
Gaflete başlar. Sonra yavaş yavaş gaflet, yavaş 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 farzları ne yapar? Yapılması gereken şeyleri, emirleri terk eder. Yavaş yavaş yapılmaması gereken şeyleri, yasakları ne yapar? Yapar. Kendi yapmıyor. Kendi yapmayınca da bu sefer söylememeye de başlar. Öyle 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 sarmal böyle büyüye büyüye gider. Birisi Abdullah bin Abdülaziz'e bana nasihat et dedi. Bunun üzerine o zata dönerek vera, yani şüphelilerden sakınmak çok kıymetli bir haslettir. İnsanın kalbinde veranın bulunması bütün dünyaya bedeldir. La ta'dilu birri'ati şey'en. Veraya hiçbir şey denk olmaz buyuruldu. La ta'dilu denk olmaz birri'ati veraya şey'en. Hiçbir şey veraya denk olunmaz. Arkadaşım bir adam şüphelilerden bile son derece sakınıyorsa bu adam haramlara hiç ne yapmaz? Bulaşmaz. Şüpheli olan bir şeyden bile çok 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 tedirgin oluyor, sakınıyorsa, kendini koruyorsa bu adam zaten haramlardan ne yapar? Uzak durur. Bir adam haramlardan uzak durursa bu adamın dini selamette olur. Bir adam ki vera sahibi, yani şüphelilerden ne yapıyor? Son derece sakınıyor. Şüphelilere dokunmayan adam haramlara ne yapmaz? Hiç dokunmaz. Haramlara dokunmayan adamın dini ne olur? Selamette olur. Birisi Abdullah bin Abdülaziz'e bana nasihat et dedi. Bana nasihat et. Bunun üzerine o zata dönerek vera, yani şüphelilerden sakınmak çok kıymetli bir haslettir. İnsanın kalbinde veranın bulunması bütün dünyaya bedeldir. Onun için bir şey şüpheli ise ondan sakın. Yoksa haram işlersin dedi. Hoca haram mı? Yapmasanız iyi olur. Haram mı? Onu söyle. Yani ne demek? Direkt böyle %100 net haram demezsen ne yapacak onu? Yapacak. Bu böyle zorlamayın. Yapılması uygun değil. Yapmayın deniyorsa böyle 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 konuşuluyorsa yani yapmasan iyi olur. Uzak durun onlardan, koruyun kendinizi. İlla böyle soruyor. Farz mı? Yani illa böyle farz diyeceksin. İlla böyle farz demezsen ne yapacak? Yapmayacak o işi yani. Hoca farz mı? Yapmasan olmuyor mu? Günah mı? Böyle. İlla böyle net böyle böyle soru soruyor insanlar. Bu kötü bir şey arkadaşlar. Vera, şüphelilerden sakınmak çok kıymetli bir haslettir. İnsanın kalbinde veranın bulunması bütün dünyaya bedeldir. Onun için bir şey şüpheli ise ondan sakın, yoksa haram işlersin dedi. Talebelerinden biri şükredici ve sabredici kimlerdir diye sorduğunda, kim şükreden kimdir, sabreden kimdir soruldu. Enes bin Malik'ten rivayet ettiği şu hadis-i şerifi okudu. Resulullah Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu ki, dünya hususunda, bak bizim tam tersimiz. Bu zamanın insanının tam tersi. Bu zamanın insanının tam tersi. Arkadaşlar, medrese çok büyük nimettir. Medrese çok büyük kaledir. Medresenin içinde olmak, Efendi Hazretlerimiz okuyan %99 kurtuldu buyurdu. Okuyan %99 kurtuldu buyurdu Efendi Hazretlerimiz. Ama medresenin içinde olduğun zaman, yani zahirin batının medresenin içinde olacak.
Zahirin batının medresenin içinde olacak. Zahirin medresenin içinde ama için medresenin dışında o zaman olmaz. Ama dışın için medresenin içindeyse insan bunlardan uzak kalır. Bak Peygamberimiz buyurdu ki dünya hususunda kendisinden yukarı olanlara, dünya hususunda kendisinden yukarı olanlara sen 10 kazanıyorsun, adam 100 kazanıyorsa ona gözünü dikmişsin. Vay adama bak 100 kazanıyor, ben 10 kazanıyorum, tüh yazık bana, ben çok ne kadar kötüyüm, ne kadar perişanım, rezil rüsva bir hayatım var. Bak adama ne kadar güzel yaşıyor, ben niye onun gibi değilim, o niye benim seviyeme düşmüyor, niye ben onun yerine çıkmıyorum. Dünya hususunda kendisinden yukarıda olanlara, din hususunda kendisinden aşağı olanlara. Ya ben gene hiç olmazsa günde 3-5 vakit namaz kılıyorum. Adama bak hiç kılmıyor. Ben yani o böyleyse ben var ya ben ne kadar iyi adamım falan. Bak ona bak, o benim yaptığım değil mi? Ben onu yapmadığı neler yapıyor. Dünyada kendisinden yukarıdakilere, ahiret işlerinde kendisinden aşağıdakilere bakan kimseyi Allah-u Teala şükredici ve sabredici olarak yazmaz. Bitti. Allah katında sen şükreden bir adam sayılmazsın. Sen sabreden bir adam sayılmazsın. Dünya hususunda kendisi, şimdi sordular şükreden sabreden kim? Bu hadis-i şerif okudu. Dünya hususunda kendisinden aşağıda olanlara bakıp, dünyada tamam ben böyleyim ama bak ben ne adamlar var, bak ben onların yanında paşa gibi yaşıyorum yani. Tamam? Dünya hususunda kendisinden aşağıda olanlara bakıp, din hususunda kendisinden yukarıda. Ya tamam ben belki şunları şunları yapıyorum ama bak öteki adam neler neler yapıyor, benim yapmadığım neler yapıyor. Dünyada kendisinden aşağıdakilere, dinde kendisinden yukarıda olana bakan kimseyi Allah-u Teala şükreden ve sabırlı kul olarak yazar. Tamam. Dünyada nereye bakılması lazımdır? Dünyevi işlerde kendinden aşağıdakilere. Ki kendi durumunu ne yapasın? Kendi durumuna şükredesin. Ahiret işlerinde nereye bakmak lazım? Kendinden yukarıdakilere ki onların durumuna çıkmak için ne yapasın? Sen de çalışasın. Ashab-ı kirama karşı çok muhabbeti vardı. Onlar Peygamber Efendimizin en yakınları, dostları, arkadaşları olduğu için bütün Müslümanların onları sevmesini emrederdi. İbrahim bin Sa'd'dan rivayet ettiği şu hadis-i şerifi sık sık okurdu. Ashabım hakkında Allah-u Teala'dan korkun. Sakın benden sonra onlara düşmanlık yapmayın. Onları seven, ashabım hakkında benden korkun. Ashabım hakkında benden korkun. Peygamberimiz buyurdu aleyhissalatü vesselam. Sakın benden sonra onlara düşmanlık etmeyin. Onları seven, yani ashab-ı kiramı seven, beni sevdiği için sever. Değil mi? Ashab-ı kiram, Ali, Veli, Ahmet, Mehmet birileri. Bizim için niye kıymetli onlar? Çünkü Peygamberimiz var aleyhissalatü vesselam. Peygamberimize sevgimizden dolayı onlar kıymetli. Ashabımı seven beni sevdiği için sever. Onlara buğz eden, kin tutan bana düşmanlığından dolayı böyle yapmış olur. Onlara eziyet eden bana eziyet etmiş olur. Bana eziyet eden Allah-u Teala'ya eziyet etmiş olur. Kim Allah-u Teala'ya eziyet ederse Allah-u Teala'nın onu cezalandırması çok, çok yaklaşmış demektir. Allah'ım cümlemizi muhafaza etsin arkadaşlar. Amin.
Duaların kabul olması ile ilgili olarak sorduklarında Peygamber Efendimizin aleyhissalatü vesselam şu hadis-i şeriflerini nakletti. Şu hadisi şeriflerini nakletti. Allah-u Teala'ya yalvarıp dua etmeden önce marufu emredip münkerden nehyediniz. Bak taktik. Peygamberimiz usul öğretiyor bize. Mevla'ya yalvaracaksın. Allah'tan bir şey isteyeceksin. Öncesinde Allah'ın sevdiği bir şeyler yap. Öncesinde Allah'ın sevdiği bir şeyler yap. Allah katında puan kazanacağın, Allah katında Mevla'nın hoşuna gidecek bir şeyler yap. Mesela sadaka ver. Mesela burada ne geçti? 2 rekat namaz kıl. Biraz tesbih çek, bir şey yap. Mesela burada ne geçti? Emri bil maruf yap. Nehy anil münker yap. İnsanlara iyiliği anlat. İnsanlara kötülüğü anlat. De ki bunlar iyi şeylerdir, bunları yapın. De ki bunlar kötü şeylerdir, bunları yapmayın. Günahlarınıza pişman olup Allah-u Teala'ya yalvarıp dua etmeden önce marufu emredip münkerden nehyediniz. Günahınıza pişman olup Allah-u Teala'dan af ve mağfiret dilemeden önce elbette Allah-u Teala sizin dualarınızı kabul etmeyecek. Pişman olacaksın, af isteyeceksin ki Allah duanı kabul etsin. O zaman dualarınızı kabul etmeyecek, yapmazsanız duanızı kabul etmeyecek. O zaman af ve mağfiret de olunmayacaksınız. Yahudi alimler ve Hristiyan din adamları emr bil ma'ruf ve nehy anil münkeri terk ettikleri için, yani kimseye bir şey demiyorlar, kimseye şunları şunları yap demiyorlar, kimseye şunları şunları yapma demiyorlar. Kendi başlarına bakıyorlar sadece. Bunu terk ettikleri için Allah-u Teala onları kendi peygamberlerinin lisanı üzere lanetleyip umumi bir bela vermiştir. Onun için arkadaşlar insan insanlara iyiliği anlatacak. Hocam anlatsam dinlemezler, doğrudur. Hocam anlatsam tepki gösterirler, doğrudur. Hocam anlatsam şöyle derler, böyle derler, doğrudur. Ama fırsat oluştuğu zaman, ortam oluştuğu zaman insan başkalarına doğru şeyleri ne yapacak? Söyleyecek. Yapılması gereken şeyleri ne yapacak? Söyleyecek. Yapılmaması gereken şeyleri de ne yapacak? Söyleyecek. Yani şunları şunları yap diyecek. Yapılması gereken bir şey yapmıyor. Onu yapmaya teşvik edecek. Tatlı tatlı, güzel güzel teşvik edecek. Veya yanlış bir şeyler yapıyor. Tatlı tatlı, güzel güzel ona anlatacak. Yapmamasını söyleyecek ona. El Fatiha.